Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün ben tabii ki de ıı, Toca Life oynayacağız. Ben Güneş.
Ben Merve.
Ben Melisa.
Evet. E, bu Melisa benim büyük kızım olacak. Merve de benim küçük kızım olacak. Baba da ben olacağım. Yani baba babaca konuşacağım. Ha, babanı ben seslendireceğim. Evet, gelin oyunumuza geçelim.
Anneciğim, anneciğim ben çok acıktım. Yemek yapar mısın bana?
Tamam kızım, merak etme. Ben sana ne yapayım? Ne, me- ne yemek istersin?
Anneciğim yumurta istiyorum.
Tamam, yumurtamız bakalım var mı? Şimdi dolabı neredeymiş bu yumurta? Tamam, yumurta nerede? Haşlanmış yumurta ister misin?
Evet anneciğim isterim.
Tamam, getireyim kıza. Al ye.
Çok sağ ol anneciğim. Doydum ben.
Ay, zıkkımın kökü olsun sana.
Anneciğim ben gittim.
Git. Defol git buradan.
Anne.
Ya anne yine benim yerimde oturmuş Defne.
He. Ay.
Ya anneciğim Defne benim yerimde yatmış. Bak bu kırmızı baş.
Sensin o kırmızı baş.
<laughs> Ya anneciğim.
O küçük, sen büyüdün artık kızım, bunu anla. Buradan ne geziyor neyse.
Tamam ya anlayayım. Neyse ben uyuyorum.
Yerime koyayım. Tamam git uyu. Uyu. Zıkkımın kökü olsun senin.
Anne uykum gelmedi benim.
Estağfurullah. Beni de niye böyle yapıyorsun?
Ben elma istiyorum anne. Karnım acıktı.
Ya bir sussana ya uyuyorum.
Ya sus sen be. Anne.
Sen sus. Sen sus be.
Seni öldüreyim.
Ben seni öldürürüm.
Sus kız.
Neyse ya ben seninle uğraşamam şimdi. Git.
Aa anne, kardeşim beni attı yere. Ranzadan en üst yere.
Kızım gelsen. Neyse bücürüksünüz yani. Neyse şimdi gücüm var benim. Gidin buradan başımdan.
Anne karnım acıktı ya.
Tam ne istersin?
Ee, haşlanmış yumurta. Haşlanmış haşlanmış.
Tamam.
Karnım da acıkmış.
Tamam kızım, gidip getiriyorum. Sen otur uzan biraz.
Uyanmayacağım. Oturacağım.
Tamam otur şurada, ben gel. Orada yok. Burada al. Şurada otur. Evet otur, seni ağzına yedireyim ağzına.
Anne.
Evet.
Haşlam.
Haşlanmış yumurtanı kızım.
Teşekkürler anne.
Ağzını getir. Babala. Bunu da bir
Teşekkürler anne. Uykum geldi benim. Yemeğimi de ver gideyim yatayım yahu.
tane getir. Yat.
Tamam anne. Görüşürüz.
Ben gideyim. Bir ev ne pis olmuş. Bu, bu burada ne geziyor? Burası sokmalıyız biz bundan, neyse. Tam da tamam. Evet. Ayrıca bu ortada olmalıydı, neyse. Bunu şuraya koyalım. Evet, ben de makyaj yapıyorum. Makyajları çok severim.
Ding dong.
Bu kim ya? Bir tane bunu kapat.
Ding dong.
Of.
Ding dong ding dong.
Ding dong ding dong.
Bu kim ya? Ben bunu kapatayım. Evet, ben gideyim bir bakayım. Aa, Berke'ymiş.
Ding dong.
Berk, Berke gel. Aşkım gel. Ay çok yoruldum aşkım. Ay da yorulursun, ne gündesin. Terlemişsin, gel sana kahve vereyim. Ay çok güzel olur. Ben biraz oturayım.
Anne. Uyan.
Aa, galiba babam geldi. Bakın babam mı gelmiş? Babacığım babacığım seni çok özledim.
Ay kızım ben de seni çok özledim. Gel öpeyim.
Baba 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 sen mi geldin? Baba ben de geleyim öpeyim. Çekil be. Al.
Sen çekil be geri zekalı. Çiçeğimi koparacaksın şimdi. Git.
Çık. Ben babam.
Ya yapma öyle.
Ben...
Yapacağım.
Ya küçüksün şimdi vuruyorum ha seni.
Burama.
Kızım.
Çeksi.
Kızım.
Anne.
Kavga etmeyin. Babanız yorgun. Oturun siz burada. Ben size kahve getireyim ikinize de.
Çık git abla. Senden zaten nefret ediyorum. Aa. <laughs> Neyse.
Neyse. Ben buradan biraz bisküvi götüreyim. Böyle iyi. Üstüne koyayım. Çok güzel oldu. Neyse. Evet. Ben kahvem neredeydi benim? Bunu şuraya koyarım. Nerede? Evet, kahve makinem şuradaydı.
Anne ben babamı en çok seni seviyorum. Babamı çok hiç sevmiyorum. Babam duymasın ha.
Ya ben de seviyorum annemi.
Ya rahat bırak be beni. Benim dediklerimi ne diyorsun be?
Ya sus.
Çeneni kırarım senin. Annem duymasın.
Ya çocuklar yine kavga ediyorlar.
Üf anne.
Çocuklar kavga etmeyin yeter ya.
Aa, anne ben hiçbir şey yapmıyorum işte bu salak kızı.
Anne. Çekil be.
Ya yapma babamın yanında. Oley oley ben oturdum babamın yanında.
Oturdu.
He he he. Ben de ba... Ya.
Ya sen git.
Ben de gidip.
iki, üç. Evet kızım ne oldu?
Ya anne hep bulaşıyor ya bana.
Anne.
Kızım babanız şimdi size bağıracak, gidin bir oturun. Ben size babanıza kahve vereyim.
<laughs> Kap.
Kızım herkes odasına.
Kızım herkes odasına. Çıkın gidin.
Tamam babacığım kızma sen, biz gidiyoruz.
Teşekkürler baba. Ben. Of.
Senin yüzünden.
Ben uyuyacağım.
Neden ya? Ben babamın yanına gidiyorum. Çekil ya.
Aşkım al. Bunu bu tarafa çekeyim al. Ay. Ay teşekkür ederim.
Anne! Anne!
Çocuklar bir rahat rahat bırakmıyorlar. Evet ben bu ben bu evden çıkıp gideceğim ya. Bence de ikimiz gidelim belki de. Evet. Evet bence de aşkım.
Anne bizi bırakacak mısın?
Hayır kızım.
Anneciğim bizi bırakacak mısın ya?
Ay ben sizi çok seviyorum kızım.
Anne!
Niye bırakayım?
Anne çekil be, ben de babamın yanına. Seni artık sevmiyorum anne. Görüşürüz anne. Anne gidemiyorum ki. Baba bizi bırakacak mısın?
Hayır, niye bırakacağım ki?
Sizi konuşurken duydum. Baba bizi bırakma lütfen. Hey ne
Hayır.
Ya ben de gideceğim.
yapıyorsun? Aa bırak be. Yemek. Aa baba bizi bırakma lütfen. Baba bizi bırakmayacaksın tamam mı?
Ya baba bizi bırakacak, bırakacak mısınız ya?
Niye?
Neden bırakıyorsunuz?
Baba biz...
Yeter ya yeter.
Baba,
Miyim? Yeter ya yeter.
baba kızdım sana. Ay niye aldım sen? Neyse gideyim ben. Baba senden nefret ediyorum. Annem senden de. Çık anne git anne. <laughs> Benim kalbimi çok üzüyorsunuz siz ama. Ben gidip ranzamda uyuyacağım. Ben anne dalımca gelme. Ben seni artık sevmiyorum.
Aşkım bir gelsene bir söz diyeceğim. Tam bir koy yemeklerimi yiyeyim.
Kızım sen bir git.
Git ab.
E, ben babanla sohbet ediyorum. Tamam anneciğim. Gidiyorum.
Dışarıda kaldı abla. Pis.
Evet diyorum ki ne diyorsun? Bence de akşam gidelim biz bu evden, değil mi? Evet.
Anne yine mi?
Evet ben bu evet bence de. Al bunu koy. Ee, akşam gidince saat çocuklar yatmaktan evvel biz yemi her şeyimizi toplayıp gideriz bu evden. Evet bence de. Evet bence de.
Abla bizi bırakacaklar değil mi?
Ne oldu ya? Merve ne oldu?
Abla bence bizi bırak bırakacaklar. Ben hepsini duydum hepsini.
Ya bırakmayacaklar, aptal aptal konuşma.
Yahu ben duydum, her şeyi duydum abla, bırakın beni.
Ya ne yapıyorsun ya? Merve böyle şeyler aklına getirme.
Ama duydum hepsini. Bak.
Tamam o zaman akşam evden kaçalım.
Tamam biz de kaçalım. Onları takip mi edelim yoksa ee, başka bir yer burada ee, başka bir yere mi gidelim?
Tamam. Ben bir, e, babamın cebinden para alayım, Amerika'ya gidelim. Ya da Türkiye, İstanbul'a.
Bence Amerika'ya gidelim. Aynı bu ev kimi biz satın alalım. Orada yaşayalım.
Tamam. Tamam. Çok para alıp villa alalım kendimize.
Tamam tamam. Onlar da bizi kıskansınlar. Oh canıma değsin.
Tamam.
Oh oh.
Çantanı götür. Hazırlaşalım şimdiden.
Tamam.
Ya şimdi şöyle bir senin kıyafetlerinden alalım.
Fatura getir da. Tamam abla. Abla benim çantamı da alır mısın?
Şöyle kıyafetlerinden alalım.
Çanta alalım.
Evet kardeşim, şimdi bu giysini de götüreceğim.
Götür abla. He götür abla, hepsini götür, hepsini.
Şimdi bağla onu.
Annemin annemin dolabından da bir şeyler alalım. Dur bir tane çanta alayım.
Evet ablacığım, bu kadar yeterli. Şimdi bakalım senin için oyuncak da götürelim.
Tamam.
Sıkılma orada.
Tamam, bir tane ben bir çanta alacağım. Bana bir abla çanta verdin mi? Hamburger ne yapayım ben abla? Aa, o hamburger değilmiş sandım. Dur bir tane de ben. Ay. Bir tane de.
Ya ablacığım ben senin için götürdüm, şimdi kendim için götüreceğim kıyafet.
Ya bana ne?
Şimdi annemin odasına gizlince gideceğim.
Tamam. Babamın odasından bakalım ne yapıyorlar. <laughs>
Bunu da artık hatıra olarak alırız.
Evet, hatıra olarak fotoğraflarımızı da.
Annemle babam burada. Bir dakika. Şimdi onları gizlince bakacağım.
Oy oy oy.
Evet ya, bence akşam kaçalım.
Evet. Evet sevgilim gidelim buradan. Yani uzaklara gidelim. Evet doğru söylüyorsun. Akşam saat yedide gidelim.
Tamam tatlım.
Aşkım adi bir dışarıya falan filan gideriz.
Tamam.
Anne.
İstersen şimdi gidelim.
Evet olur.
Anne.
Evet olur. Gidelim.
Hadi.
Ee, balkonu, balkondan gidelim ama eşyalarımı koyup toparlayayım. Balkonda gel oturayım, oturalım.
Evet ya, oturalım. Evet, annemle babam gitti. Gizlice şu masanın altından gideyim. Evet geldim. Şimdi annemin kıyafetlerinden götüreceğim biraz kendimi.
Abla ben. Tamam abla.
Ya kendimi yerden giyiniyorum ya. Şimdi kıyafeti yapacağım.
Kızlar o ses ne? Anne kapıyı hiçbir şey yok.
Şimdi böyle. Evet ya, şimdi bu kıyafeti alayım.
Elemeden.
Ya ben de bunları götüreyim gece, bunlarla artık uyurum. Bunları götüreyim de annemden gizli gideyim.
Tamam.
Hadi gideyim bari ben. Hadi ay, annem gibi beni gördü ya galiba.
Anne.
Ya beni görmüştüler ya. Hadi Merve kaçalım.
Hadi koş koş hadi. Hadi tamam abla hemen gidelim. Hadi hadi hadi.
Ah ben bir gideyim kızlara bakayım, olur mu?
Evet aşkım olur. Hiç sesleri bile çıkmıyor.
Evet. Sen otur, geliyorum.
Tamam.
Tık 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 tık. Ses gelmiyor nedense. Tık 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 tık. Yok gelmiyor. Ben bir aşkıma değilim. Aş, aş, aşkım kapıyı kırsın. Aşkım.
Evet, ne oldu canım?
Ses ses gelmiyor.
Aa, ne oldu ki?
Bu, bir kapıyı kırabilir misin?
Evet canım, kırarım.
Gel kır. Tam geliyorum, bekle.
Geldi.
Aa ben
Biraz çekil.
tamam tam çekildim.
Bir, iki, üç.
Lan
Yoklar. Neredesiniz kızlar? Şurada mı? Hayır, burada değilmişler. Burada mı? Burada da değiller.
Sandıktalar mı? Hayır yok. Kızlar mı yok? Evet yok kızlar, her yerde aradım yok.
Ne? Bayılacağım. Anne bayılır. Baba bulamaz çocukları.
Oh, nerede, polise haber vermeliyim. Hayır, iyi şansı yaptık. Evet yaptık. Gidelim. Bence de. Kızları ar- aramaya gidelim. Bence de gidelim.
Anne ve babalar kızlarını aramak için gidiyorlar ve polise haber vermeye. Anne ve babalar gelir polisin yanına. Memur bey.
Efendim ne oldu?
Ee, bizim iki, bir, iki tane kızımız kayıp da. Biri iki yaşında, biri de on beş yaşında.
Ha, e, saçı ne renk?
Birinin saçı kara, birinin saçı da pembiş.
Ha, tam sizin gibi benmiş adam görmedim ya.
Ne diyorsunuz?
Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Ne diyorsun lan sen? Benim karıma mı, sö- karıma mı söylüyorsun?
Aşkım yapma yap.
Tamam aranıyor. Elim. Ee, bu mu? Bakayım. Evet bu.
Evet bu.
Tamam hemen araştırıp bunu buluruz.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Bu sandıktaki ne? Aa, paraymış, neyse. Gidelim.
Aşkım gel gidelim.
Bence de gidelim.
Bence de gidelim.
Hadi gidelim aşk.
Anne ve babalar giderler. Polis memuru hala bir şey bulmamıştır. Sadece onların araba çarptığını bulmuştur.
Ay ben bunları bir ne bileyim zenk vurayım da gelsinler. Alo. Alo. Alo.
Efendim.
Ee, sizin kızınıza bir...
Sizin kızınıza bir iki tane iki yaşlı ve on beş yaşlı kızınıza bir araba çarpmış.
Ne?
Hemen git.
Hemen biz gidiyoruz biz.
Tamam, tamam bizi de bekleyin.
Tamam bekliyoruz. Çabuk gelin.
Tamam.
İşte.
Ve ablası burada hastanede yatıyordur. Yanında küçük ablası kardeşi Mer kardeşi Merve oturuyordur ve ağlıyordur.
<laughs> Ablam ne yaman olacak? Hepsi annemle babamın yüzünden. <laughs> Ablamı Bunun yüzünden bayıldı. Bak galiba kalkıyor. Şimdi ben ne yapacağım? <laughs> Abla kalk hadi abla lütfen.
Ve ve Merve ile Melisa'nın annesi gelir. Kızım nerede, kızım nerede? Ay acele, acele yapma aşkım. Şimdi düşeceksin. Ha! Bu ne? Aşkım! Kızım! Kızım, kızıma ne oldu? Senin yüzünden oldu. Hep senin yüzünden. Bücürük.
Abla ama benim yüzümden hiçbir şey olmadı anne.
Yalan söyleme bücürük.
Anne sen ne kötü bir çocuk annesin. Anne ben bir şey yapmadım. Neden yalan diyorsun? Ha, bu arada biliyor musun ben tam bir aydır hastanede yatıyorum biliyor musun? Bacağım kırıldı benim senin yüzünden. Babamla senin yüzünden. Tam bir aydır bacaksız kaldım ben, bacaksız. Ayağım kırıldı.
Kızım hiçbir şey olmaz, gel. Ben bunu götüreyim. Gelsin kızımız, kızımızı götürün.
Anne. Ama anne. Neden böyle yapıyorsun? Vallahi diyorum benim. Anne beni sevmiyor musun artık? Anne cevap versene.
Ay uyandım ne güzel. Ama cennete giriyordum ya. En güzel yerinde uyandım.
Abla anne.
Kızım benim, uyandın mı sen şekerim? Ay kızım sen uyandın mı? Evet baba uyandım. Ama cennete girerken uyandım. Ha cenneti mi gördün? Nereydi orası? Ay ne güzel yeşillik bir yerde.
Anne abla biliyor musun?
Ya ablacığım ağlama, sen yapmadın ki bir şey.
Ama annem benim üstüme atıyor.
Evet. Çünkü o yaptı.
Ya anne kardeşimi suçlamasana, o bir şey yapmadı.
Tamam tamam sen giyim üstüne sonra gideriz.
Tamam anneciğim.
Elə bir ben
Benim kıyafetlerim burada zaten, ben giyinip gelirim. Anneciğim artık gidelim, ben iyiyim.
Tam.
tamam tamam o zaman ben bir gidip geliyorum.
Ve kızlar ve kızlar evlerine giderler.
Annesi evine giden kimi giderken onu kusması gelir ve tuvalete gider ve kusar. Anne ve baba evlerine gele- gelirler. Ee, çocuklar eşyaları, e, elbiselerini yerleştirir.
Bunlar da son.
Çocuklar elbiselerini ye- yerleştirir. Çocuk çocuklar e, çocuklar e, yemeklerini yedikten ve eşyalarını yerleştirdikten sonra uyurlar.
Məni, məni araba çarptı.
Ay ben bir tuvalete gidip geliyorum. Tamam canım.
Can giden orada oturalım.
Acaba acaba güneşe niye kustu? Acaba niye güneş kustu? Bu videonun devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.